Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyümmi ve ala ali ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe illa gayrük. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir gün Peygamber Efendimiz demiş ki, işte Peygamber Efendimiz demiş ki namaz kılın, tesbih çekin, namaz kılın, tesbih çekin, Kur'an okuyun, abdest alın, Müslüman olun demiş. Ondan sonra Peygamber Efendimiz yıllar geçmiş, yıllar geçmiş, zaten 501 doğumluydu, vefat etmiş. Sonra da Azrail'le Cebrail ikisinden biri cehennemle cenneti gezdirmiş. Cehennemde bir sorusu varmış. Cennette de bir sorusu varmış. İlk önce cenneti anlatayım. Cennette demiş ki cennette ne yapabiliyoruz? Yani ne yapabiliyoruz bilmiyorum. Orayı bilmiyorum. Ama demiş ki sonra neydi? Cehennemde bir sorusu varmış. Demiş ki cehennemde ne yaparız? Yani cehennemde bir bekçi vardı. Sorusu bu. Cehennemde bekçi vardı. O bekçi kim yani? O sonra da Azrail Cebrail. İkisinden biri demiş ki o bekçi şeytanın bekçisidir. Hiç yüz vermez, hiç gülmez demiş. Sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem. Daha bir sürü Peygamber Efendimiz dedim ya, o yüzden böyle yaptım. Sonra da Peygamber Efendimiz cennete gitmiş. Bu kadar. Abone olmayı, şuradan abone olmayı, şuradan like atmayı, şuradan yorum yapmayı unutmayın. Bir de bağlantı kopyalayın. Bye bye.